Engelli bireylerimizin eğitim hayatında yer alması, sosyal ve kültürel olarak desteklenmesi ve bu doğrultuda geleceğe hazırlanması hem sosyal politika hem de milletçe taşıdığımız insani sorumluluğumuzun da ta kendisidir. Aile ve Sosyal Hizmetler Müdürlüğümüz ve Milli Eğitim Camiamız yıllardır böylesine önemli bir hususta engelli bireylerimiz için güçlü bir altyapı oluşturmaktadır. Bu çalışmalar engelli bireylerimizi hayata hazırlamanın ötesinde toplumumuza bir nevi birlikte yaşama sevinci kazandırmakta, çocuklarımıza da sevgiyi, empatiyi ve paylaşımı öğretmektedir. Devletimiz engelli kardeşlerimizin toplumsal yaşama eşit ve bağımsız katılımını desteklemek amacıyla ulaşım, kültür sanat, eğitim, istihdam ve sosyal destek alanlarında oldukça önemli hizmetler sunmaktadır. Tüm bu hizmetlere ilişkin düzenleme ve uygulamalar engelli vatandaşlarımızın yaşam kalitesini artırmayı ve haklara eşit erişimi güvence altına almaya amaçlamaktadır.